Bir insanın hafızası elinden alınırsa hala özgür olabilir mi? Geçmişini unutan biri geleceğini inşa edebilir mi? Yoksa artık sadece bir köle mi olur? Bugün seni tarihin en korkunç zihin kontrol yöntemlerinden biriyle tanıştıracağım. Mankurt. Orta Asya bozkırlarında düşman kabileler yakaladıkları genç savaşçılara sıradan bir köle muamelesi yapmazdı. Onları mankurtlaştırırlardı. Bu sadece bir köle yapma yöntemi değil, bir insanın hafızasını ve iradesini yok eden en korkunç işkenceydi. İlk olarak esirin saçları tamamen kazınırdı. Sonra başına yeni kesilmiş ıslak deve derisi sıkıca sarılırdı. Güneşin altında günlerce bırakılan esir, susuzluktan, açlıktan ve dayanılmaz acıdan kıvranırdı. Derisi kurudukça büzüşür, kafasına yapışır ve beynine baskı yapmaya başlardı. İnsanlık dışı bu işkence günlerce sürerdi. Ya ölürlerdi ya da hayatta kalıp hafızalarını tamamen kaybederlerdi. Ve hayatta kalırlarsa artık kim olduklarını, nereden geldiklerini, hatta annelerinin yüzünü bile hatırlamazlardı. Onlar artık birer mankurt olmuşlardı. Efendilerinin emirlerini hiç sorgulamadan yerine getiren, düşünme yetisini kaybetmiş köleler. Ama bu trajedinin en acı hikayesi bir anne ile oğlu arasında yaşandı. Yaşlı bir kadın, yıllar önce kaçırılan oğlunu aramaya çıktı. Günlerce, haftalarca onu aradı ve sonunda buldu. Ama oğlunun gözleri bomboştu. Ne annesini tanıyordu ne de geçmişini hatırlıyordu. Çünkü o artık bir mankurttu. Efendisi ona, "Bu kadın senin düşmanındır, öldür onu" dediğinde, Mankurt hiç tereddüt etmedi. Çünkü o, annesinin kim olduğunu bilmiyordu. Ve acı son. Mankurt, kendi elleriyle annesini öldürdü. Kadının yere düşüşü, rüzgarın uğultusu, ardından yavaşça kararan bir ekran. Peki, bu hikaye sadece geçmişte mi kaldı? Bugün bizler de farkında olmadan birer mankurt olabilir miyiz? Eğer ne düşüneceğimizi bize söylüyorlarsa, eğer geçmişimizi unutturuyorlarsa, eğer sorgulamadan verilen her emre uyuyorsak, o zaman biz de zihinsel olarak birer mankurt değil miyiz? Bugün zincirler görünmez olabilir. Ama zihinleri kontrol etmek, bedenleri kontrol etmekten çok daha güçlü bir köleleştirme biçimidir. Bir insanın en büyük silahı hafızasıdır. Geçmişini öğren, kültürünü unutma, kim olduğunu hatırla. Çünkü tarihini bilmeyen bir millet, başkalarının kölesi olur. Sen bir mankurt değilsin.
Özgürlüğünü koru, hafızanı koru, düşünme yetini kaybetme. Bilinçsiz zihinler, zincire vurulmuş zihinlerdir. Tarih, unutulanları affetmez. Hafızanı koru. Kim olduğunu unutma.